Merhaba arkadaşlar. Bugün Çerkeş Barajı'ndayız. Çerkeş Barajı. Çankırı'nın bir ilçesi. Bakalım bugün burada nasibimizi deneyeceğiz. Rastgele diyelim. Bu arada yayınıma hoş geldiniz. İzlemeye devam ediniz lütfen. İçeriden daha çekeceklerim var. Şu anda gördüğünüz gibi baraj görüyorsunuz. Önde arkadaşlar var. Onlar yer bulacaklar. Ona göre girip bakacağız. Evet. Barajımıza geldik arkadaşlar. Arkadaşım biraz daha ileri bakıyor. Atılacak yer, uygun yer var mı diye. Burada güzel. Burası da güzel atılır. <clears throat> Evet. Gayet güzel bir baraj. Suyu da bayağı, gayet var yani. Bayağı var. Evet. Bizi izlemeye devam edin. Reklamlar. <laughs> Lütfen e, kanalıma abone olun. Videolarımı beğenmeyi atmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim.
üç yüz kırk yedi
Evet, oltalarımızı attık. Bekliyoruz.
yetmiş dokuz yirmi beş.
Gördüğünüz gibi
Eyvallah. Tamam. Ha, sağ olun.
biraz hava rüzgarlı. Evet, arkadaşın zili çaldı en sonunda. Çekiyor.
Birkaç saatlik stresin gitti mi? Var mı bir şey?
Abi ota girdi ya.
Ota mı girdi başımız? Oo. Evet, kepçemiz, her şeyimiz hazır, bekliyoruz.
Nerede abi şu tarafta? Biraz salayım da gezeyim bakayım ben. Otta kaldı.
İnşallah şöyle güzel bir sazandır.
İnşallah yer de abi yoksa.
Eğer sazan vurursa sen o topladığın oltayı geri atarsın herhalde. <laughs> Aa, iyi mi taktı?
Abi. Direkt ota girdi. Hatırlıyor musun? Şeyde de aynı. Göl başında da aynı. Ota bir girdi şerefsiz. O da ağaçla beraber çekti.
Ağaçla beraber mi?
Ne abi lan? Bir girdi. Böyle misinayı saldım ama.
Dolan.
Sonra bir baktım salla beraber yedi.
Geliyor mu?
Hiç gelmiyor.
Bıraktı mı gidiyor mu?
Abi yok işte bir gitti.
Bir çıksa oradan.
Oradan bir yerden çıksa. Yok abi. Yok, şu tarafa doğru gidiyor.
Gez bak. <laughs> İyi. Arkadaşlar ottan çıkarsın arkadaş. Devam edeceğim. Ottan kurtardık ama herhalde büyük ihtimal balık kaçtı. Ama kaçmadı herhalde, sallıyor mu?
Ya ot biraz zorluyor.
Ya da balık mı var? <laughs> Her şey olabilir.
Ama yirmi sekiz ağzını daha iyi.
Hadi bakalım. Balık var. Ana. Senin var ya.
Benim ben var ya.
<laughs> Zili çaldırdığını.
Amına koyayım kefal geliyor lan. Şuna bir bak lan. Heyecana bak, gelene bak lan. Vur tekme amına koyayım. Samet telefona bak ya.
Bu muydu abi? Lan zili öyle çaldıran sen miydin lan?
Vallahi billahi ya. Zil çalsın, zil çalsın dedik. Şuna bak lan. Gele gele kefal geldi ya. Alamadım. Şey mi atıyor?
Evet. Salıyoruz mu yoksa alıyoruz mu? Alır mıyız?
Şey mi lan? Bakayım. Kefal mi? Kefal ya. At at.
Evet arkadaşlar. Buradaki yayınımız da bitiyor. Hava bozdu. Fırtına çıktı arkamda gördüğünüz gibi. Kara bulutlar geliyor. Yağmura yakalanmamak için buradan çıkıyoruz. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.